Deniz, sabah sabah kalktın buraya mı geldin kızım?
Bobby, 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 Bobby,
Deniz arkanı dönsene bir. Deniz arkanı dön arkanı. Deniz arkanı dön. Anam Huggy Wuggy'ye benzemişsin kız.
Bobby, Bobby.
Deniz ellerini şöyle aç, arkanı dön, Huggy Wuggy'ye benzemişsin. Arkanı dön. Arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön kızım, dönsene arkanı. Deniz bir şey sorabilir miyim?
Bobby, ben Bobby.
Bak şöyle dön. Bak dön bir arkanı. Aç kollarını. Bak Huggy Wuggy.
Bobby.
Huggy Wuggy <laughs> kostümlü kızım. <laughs> Bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen sabah bir dakika şurada dur bir. Bir dakika bir dur, bir şey konuşacağım seninle. Şuraya otur, otur şuraya. Otur, çık çabuk çabuk. Şimdi sen sabah kalktın. Huggy Wuggy kostümüne benzeyen bir şey var böyle tüylü tüylü. Onu giydin. Bir dakika. Sonra geldin salonu talan ettin. Sonra benim cüzdanımdaki paraları mı çıkarttın Deniz? Deniz o paraları alabilir miyim?
Hayır.
Huggy Wuggy annesinin paralarını çalıyor arkadaşlar. Hayır verir misin Deniz?
Ne?
Deniz bak onunla gidip biz mama alacağız ama. Mama alacağız. O zaman çabuk cüzdanıma git yerleştir hadi.
Hayır.
Hadi. Hadi git yerleştir, sen de bakkala gidip mama alalım, olmaz mı?
Hayır, olmuyor.
Bak daha yatakları yorganları bile toplamadık. Sabahın köründe senin peşinde koşuyorum Deniz. Bak insanlar işe gidiyor ya. Saat yedi buçuk ya. Herkes bizi duyuyor biliyor musun? Bir de bir şey söyleyeceğim sana.
Bobby.
Bir bana bak bana. Şş.
Ne?
Ne? O saçların hali ne senin? Çok cadaloz olmuşsun bir.
Ne?
İkincisi büyüklerin dokunduğu, yani daha doğrusu bu parayla senin dokunmaman, oynamaman lazım. Aras, Deniz, Aras beni andı bak, Aras okula gitmişti. Arkadaşlar Deniz şu an beni dinlemiyor. Ne yapayım, ceza mı vereyim ben? Deniz bir bana bakar mısın? Anneciğim başkalarının paralarına falan dokunulur mu ya? Çok mikrop var onlarda. Huggy Wuggy gidiyorsun çabuk cüzdanıma yerleştiriyorsun onu. Ve sonra seninle birlikte işimizi yapıyoruz, tamam mı? Temizlik yapacağız bugün biraz. Hadi.
Hayır.
Lütfen. Bana bak, tam sana bir şey vereceğim bak bak.
Ne?
Akıllı olmaya söz ver. Ellerini yıka. Sana bir sürprizim var, tamam mı?
Tamam anne.
Aa, aferin. Hadi götür onu anneciğim. Hadi götür. Yataklarımızı toplayalım. Aras dün burada uyuyakalmış. Biz Aras'a buraya yatak serdik değil mi Ara Denizciğim? Aras beni anıyor sürekli ya. Arkadaşlar oğlum okula gitti Aras. Sanki o varmış gibi konuşuyorum sürekli. Deniz bak buraya para düşürdün, koş. Bak buraya para düşürmüşsün, koş. Hadi Huggy Wuggy'm hadi. Şimdi onları yerleştir bakalım, yerleştir annenin cüzdanına. İzinsiz bir daha almıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Ne?
Aferin. Ama olmaması gereken bir şey yapıyorsun anneciğim.
Ka.
Annelerin kartları, parası, cüzdanı, özel eşyalar karıştırılmaz ki. Sen kötü Huggy Wuggy mi oldun yoksa? Ha?
Hadi bakalım onu da yerleştir. Aferin. Yavaş yavaş kırılacak ama.
Kırmıyor.
Kırılıyor.
Kırmıyor, kırmıyor.
Kırılıyor.
Bakamıyor.
Kırılıyor.
Ama kırmıyor.
Tamam. Bugün ne yapalım senle Deniz? Nereye gidelim aşkım?
Hatta.
Ne yapalım hatta da?
Bayan bayan güneşçe.
Parayı eritelim, harcayalım diyorsun yani. İlla ki o parayı harcayalım diyorsun değil mi? Ama insanlar kolay para kazanmıyor aşkım. Öyle her istediğini alamazsın ki.
Hayır. Tamam hayır. Tamam annem hayır.
Abi okula mı gitti Aras? Arkadaşlar ee, Deniz, şey, Aras okula gitti ve Deniz bundan dolayı şu an sağa sola saldırıyor. Benim cüzdanımın içini karıştırıyor. Abisinin eski çantası vardı. Onları hep yerlere dökmüş yan tarafta. Kapat fermuarla kapat. Ama bak o kart olmadı. O kart tam o kartı başka, bak kart var ya kırmızı kart. Onu başka bir kısmına yerleştir. E, kapanmayacak ama.
Ah bak anne.
Kızım biraz zekanı çalıştır ya.
Ay annem, ay annem.
Sen nasıl Huggy Wuggy'sin?
Ay anne bari.
Tamam. O zaman arkadaşlarla bir hoşça kal de. Bugün biz şey yapacağız. Bir dakika.
Benim.
Bir de, ama bak koşup durma. Başın dönüyor Deniz. Bak Deniz bir şey söyleyeceğim. Bak bak. Şş. Bir bak bana, bir bak bana, bak bana. Bugün seninle ne yapalım biliyor musun? Bugün seninle kek yapalım, poğaça yapalım. Olur mu?
Aman açın.
Abi aşağıda inelim, aşağıda gezmeye gideriz ama sen akıllı kız ol, tamam mı?
Mama.
Hadi o zaman koş anneyi bir öp, gel bakayım buraya. Anneyi öp bir. Gel. Sabah sabah beni uyandırdın ama yine de ay ben de seni çok seviyorum. Aşkım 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 aşkım. Fareciğim. Tamam o zaman arkadaşlarına bir öpücük at bakayım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay de bakalım.
Baba.
Bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar bugün Deniz erkenden kalkmış. Huggy Wuggy kıyafetini giymiş. Annesinin cüzdanını karıştırmış. Ama şimdi ne yaptık? Biz onları topladık. Evimizi toplayacağız. Sonra hatta gideceğiz. Yani dışarı gezmeye gideceğiz. Görüşürüz Denizciğim. Hoşça kal. Deniz ellerini... Ha bu arada ellerini yıkaman gerek Deniz. Ellerini... Topu bırak. Hadi ellerimizi yıkayalım Deniz, gel.
Hayır.